Evet, şimdi bunlar onlara bir şey vereceğim diye bekliyorlar. Ama maalesef onlara göre bir yemeğim mamam yok. Bunlar cins. Evet. Bunlara göre bir mamam yok maalesef. Çok güzeller. Tavuk kuşlarına da attım ama yemediler mısırları ya vallahi. Yemiyorlar ya her şeyi. Bak şimdi bir şey vereceğim zannediyor.
Onu atma babacığım, onu atma.
Yok ki size göre bir şey bir tane. Yok.
Ya nasıl bekliyorlar ya?
Yok yok değil ki. Aa bak yemezsin ki. Aa bak ye bak hadi yeme. Yemezsin ha.
Aa, yiyor.
Yemez yemez. O oyun oynayacak ona. Ya korkuyorum yutarlarsa falan. Allah Allah, körpe yerini yediler. <laughs> Hadi yiyin ha.
Bak şuna bak.
Ye hadi. Allah Allah, körpe yerini mısırın yediler vallahi. Tanesini yemediler ama o körpe yerini yiyor. Ama yiyor musun? Ama kuvvetliler ama vallahi ya, cüceler ama kuvvetliler. <laughs> Suratınızı yerim. Yiyeceğim de. Aa. Vallahi yedi, yediler mi? Ha, yok yemiyorsunuz ya. Yemiyorsunuz ya. Günah. Giderim eşeğe vereyim onu. Hı. Hı.
Yok anneciğim.
Eşeğe vereyim de bitsin. Elimde. Arkadaşım eşek.
Ben ırkçıyım, yaklaşmayın yazıyor Uras maymunda.
Hmm.
Hoppa!
Ulan sen. Evet atacağım bak yakalayacak.
Uras elindeki şeyleri alıyor herhalde.
Hey yavrum be, nasıl yakaladı? Çekebilir mi? O yerim seni yerim.
Bu şimdi cüzdanı, telefonu, her şeyi kapar. Bunların öyle bir hastalığı var. Tabii. Benim cebimden parayı çalmışlardı. Bir arkadaş getirmişti.
Hadi ya.
Vallahi dedi yanına yaklaşma, paranı çalar cebinden. Bir tomar paramı kaptı ya. Vallahi billahi. De Allah'tan e, kurtarabildik, yere attı <laughs> eline, korkunca kaçtı.
E, iyi yemeyince bırakır bir yerde, ne yapacak?
Tabii. Yedi yedi parayı yedi. Şimdiki parayla elli lirayı yedi vallahi. Al kanka. Al. Tut. Şşt, kanki. Şşt, monkey.
Uras çalıyorlarmış işte, elindeki şeyleri gelip alıyormuş.
Yo, oradan eğer yaklaşırsa bak şimdi mesela al. Al kanka.
Bak bak Uras bak.
Dur kanka dur. Al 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 al, al dur bir dakika. Al. Al kanki.
Ah, telefonu kaptırma.
Ya vallahi billahi ya gider vallahi hayatımız kayar. <laughs> Hadi iyi günler.
İyi günler.